Merhabalar, misafir depozito fişlerini nasıl takip edebiliriz? Bunun için klavyemizden F10 tuşu ile veya dia logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza konaklama yazmamız durumunda konaklama listesini çalıştırırız. İlgili konaklama listesinden depozito fişlerini girebildiğimiz gibi rezervasyondan konaklama durumuna geçecek, yani check-in durumunda işlem yapacağımız zaman da depozito fişlerini girebilmekteyiz. Burada öncelikle misafir kartımızı seçerek F9 işlemler komutu altında bulunan depozito fişi ekle işlemiyle depozito fişi ekranı açılır ve gireceğimiz depozitoya ait bir tarih, önemli ise saat, daha sonrasında misafir bilgisi otomatik set olmaktadır. Depozito şekli combo alanından ise depozitolarda tanımlamış olduğumuz ilgili depozitolardan ilgili depozitosunu oluşturacağımız işlem seçilir. Buna ait varsa adet miktarı girilir. Daha sonrasında bir açıklama ve yapılan depozito şekline göre tutar girildikten sonra buradaki döviz cinsinden ilgili döviz cinsi belirlenir ve toplam tutarı aldıktan sonra F2 kaydet denilerek ilgili misafir kartına depozito fişi başarıyla eklenmiş bulunmaktadır. Burada kaydedilen depozito fişleri depozito fiş listesinde toplanacaktır. İstersek yine ilgili müşteri seçiliyken F12 tuşu altında bulunan alınan depozitolar ile ilgili depozito fişlerine ulaşabilir veya yeni bir sekme açarak arama alanımıza yazacağımız depozito ile depozito fişleri ekranımız çalıştırılır. Burada işlemiş olduğumuz tüm odalara ait fişlerin toplandığını bilmekteyiz. Tekrardan ekranımıza gelip vazgeç diyerek geri geldiğimizde ve misafir kartının check out yapmak istediğini varsaydığımızda seçilen kayıtların konaklamadan ayrılan listesine geçiş yapacağını uyarır ve buna evet dememiz durumunda out yapma işlemine gelecek ve out yapma işleminde depozitomuzun olduğunu ve iade edilmeyen 2 adet depozitomuzun bulunduğunu bize bildirecektir. Buradan tamam dememiz durumunda ilgili listelerimizi klavyemizin veya sol alandaki kulakçık ile seçim işlemlerini yaparak F9 depozito iade et seçeneğiyle seçilen depozitoları iade eder ve ekranımıza tekrar geri gelerek out yap seçeneğiyle konaklama ekstresini yazdırmak istemiyoruz sorusuna hayır diyerek ilgili misafir kartının check out işlemini tamamlamış bulunuruz. Depozito durumunu incelediğimizde artık listemizde bekliyor durumunda herhangi bir depozito fişinin olmadığını, iade edilenlere geldiğimizde ise yapılan iade işlemlerini listelemektedir. Bu şekilde depozitolarımızı buradan takip edebilir. Buradan da F4 ekle komutu ile yeni bir depozito fişi girerek ilgili misafir kartını konaklama listesinden seçer, yapılan depozito şeklini açıklama ve bir adet girdikten sonra F2 kaydet diyerek işlemlerimizi bekliyor durumuna getirir. Aynı şekilde F5 değiştir diyerek durumumuzu iade edildiğe çekerek de depozito fişlerimizin takiplerini yapabilmekteyiz.